Herkese merhaba, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Yüzüklerin Efendisi ile birlikteyiz. Bugün arkadaşlar mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Öncelikle bugünkü videomuzda tabii ki de komutan rehberi olacak. Dediğim gibi yavaştan hani sezon sonuna doğru geldiğimiz için hani sezonda yapılacak çok şey kalmadığı için komutan serilerine başladık. Biliyorum şeyi bekliyorsunuz, tier list. Ama arkadaşlar tier list çekebilmem için öncelikle o komutanları güzel bir inceleme yapmam gerekiyor tekrardan. Tabii ki raporlara bakıyoruz, biraz bilgi edinmiş oluyoruz ama detaylı bir inceleme ve detaylı bir tier list için böyle videolar şart arkadaşlar. Bugünkü komutanımız tabii ki de kanalda hiç videosu yok. Komutan rehberimiz ise tabii ki başlıkta da gördüğünüz gibi Azog. Ama Azog yeni geldi ve güçlü mü güçsüz mü arasında ben Azog'u ilk duyurduğum zaman ordu komutanı olmasını hiç istemiyordum arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Direkt benim dediğim hani bir demir ayak gibi elinde gördüğünüz üzere güzel bir de silahı var artık. Kılıç, bıçak, balta ne derseniz. Ondan var. Ama baktığın zaman ordu komutanı oldu. Ben hiç tavsiye etmiyordum. Ben hiç benimseyemedim. Azog gibi bir kahramanın baktığın zaman ordu komutanı olması saçma bana. Ya tabii ki filme göre uyarlamış olabilirler ama hangi şey filme göre ki? Şöyle baktığım zaman saygı 4'te olan bir Azog ve saygı 5 yeteneklerine verebiliyorsunuz zaten. Ve kullandığı itemlere baktığın zaman ya bu zamana kadar Türkiye'de bile yaşayan %100 oyuncunun hepsi bundan yapması lazım. Bak bu itemler hani çok üst düzey değil. Kardeş kusura bakmayın ama olabilir, herkesin yapabileceği itemler ve bu çocuk yabancı. İtemlerine baktığımız zaman 513 bir komuta yapmış. Adam komutayı arttırmış. Komuta bazlı gitmiş, görebilirsiniz bunu. Ve zırhında da şöyle bir şey var. Ondan sonra birim atağına baktığımızda da 92 arttırmış. Güzel bir artırma da yapmış. Burada da gözüküyor. Öncelikle bir R5 yeteneğine bakalım. Kral katili ilk 4 tur boyunca müttefik, orklar, Uruk-hai, troll, kötü insan ve yaratık birimlerine 3 formasyonla normal saldırı başlattığında da combo hasarı verir. Yani %50 şanslı ekstradan %80 hasar verme şansı kazanır. Yani bildiğiniz üzere combo yaptırıyor. Azog'un komutan niteliğine göre bonus etkisi değişir. Yani %50 şansla %80 hasar veriyor ya, bu komutan niteliğine göre artabiliyormuş. Etkili süre boyunca delilik bağışıklığı kazanır. Yani 4 tur boyunca deli olamıyormuş Azog. Ordusu da dahil buna. Ve şöyle baktığım zaman yani güzel yetenek combo vermesi. Ondan sonra şeytanın eli, yani burada kral katili, burada şeytanın eli. Her turda düşman dizilişine %40 şansla sersemletme oluşturur. Çeviriye bak Allah'ını seversen ya. %40 şansla sersemletme oluşturuyor arkadaşlar. Yani iki turda bir oluşturur herhalde. Orada da onu çevirmek istemiş. Ayrıca sersemletme veya delilik etkisi altındaki hedeflerin aldığı hasar %20 arttırır. Sersemletme için şans da %50 oluyormuş 10 seviyede. Yani iki turda bir Düşman bir dizilişi sersemletiyorsunuz arkadaşlar ve o sersemlediği zaman aldığı hasar da %20 artıyor. Şurada da Moria'nın Ork Şef yeteneğine vermiş. Müttefik iki diziliş biriminin sonraki oluşturacağı hasarı arttırılmış. Şurada görebilirsiniz. Max yaptığını düşünürsek müttefik iki diziliş biriminin sonraki oluşturacağı bir hasar %25 arttırır. Komutaya göre belirlenir ve bu beceri istila kazanır. Yani tıkladığınız zaman zaten yazıyor. Savaş başladığı zaman direkt bu beceriyle başlıyorsun. Yani şuradaki şeytan eli yeteneği yerine buna da verse en azından orduyu tamamen bufflamış olursunuz. Şuradaki vahşileştirici yeteneğine baktığımız zaman 3 müttefik diriliş birimlerinin atak ve savunmasını 18 arttırır. Komuta tarafından belirlenir. Eğer komutan dizilişi orklar, Uruk-hai, troll, kötü insan veya yaratıklar birimlerinden oluşuyorsa erki 4 tur olur. Yani 3 tur boyunca azalıyormuş. Full yapınca ve orklar, Uruk-hai, troll, kötü insan veya yaratıklar varsa 4 tura çıkıyormuş. Yani 4 tur boyunca azalacakmış. Bu da daha yavaş azalması demek. Yani bu yeteneğe vermemize gerek yok ama Moria'nın Ork Şefi yeteneğini fulllemeniz gerekiyor. Bu şekilde itemleri olan bir Azog bile kendi yani arkadaşın itemlerine baktığımız zaman düşük. Anladınız mı? Yani Skullhem de düşük. Böyle altı item gözüktüğüne bakmayın. Rakibi de bakın yani <laughs> baba bu ne? <laughs> Rakibi bizim adama göre çok güçlü bence. Ama sonuçlara baktığımız zaman da 310k hasar alıp 193k hasar vermişiz. 27k'sını iyileştirmişiz. Burada baktığım zaman Skullhem 90 ve bizim Azog'sa 60k'lık bir hasar vurmuş bulunmakta. Rakibine göre bence iyi bir hasar olduğunu düşünüyorum. Azog'un ordusu ne kadar vurmuş? 57k vurmuş bak mesela, güzel hasar vurmuş. Yani o birimler zaten güçlü. Burada da 44k'lık bir hasar söz konusu. Rakibi güçlü. Yani bizim arkadaşa göre çok fazla güçlü. Yani bizim arkadaşın itemleri yok bile böyle baktığın zaman. Aynı şekilde burada da 50k vurdu ve rakipleri güçlü arkadaşlar. Şöyle hani denk değil birbirlerine. Hiçbir şekilde denk değiller. Bakın. Ona rağmen adam vuruyor yani. 130k mı? 150k vurmuş mesela. Güzel. Burada ama yetenekleri değiştirmemiş. Yani kral katil yeteneğine verdiysen buradan Morian Ork Şefi yeteneğine verilmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, şu ana kadar attığı şeyler arasında rekor hasar bu. Baktığınızda 105k'lık bir hasar. Önce rakibine bakalım. Uchiha Madara diye ismi var. Yani rakibi denk sanırım biraz. Bakalım. Yine de bizim çocuktan güçlü. Yani itemlere baktığım zaman bizim çocuğu katlar yani. Şöyle tekrar göstereyim bizim çocuğun itemlerini. Gördün mü? Ha şuna bak ya. Hani daha ne olabilir, anladın mı olay? Sonuca baktığın zaman 105k'lık bir hasar çıkarmış bizim Azog'un grubu. Baktığın zaman 100k direkt T4'lere çaktırmış. Buradan da Gothmog'da 96k ve Skullham'ın de kendisi 75k vurmuş. Gothmog'a bak be.
Sakatım benim. Yani Gothmog'un mesela derebey yeteneği çok güzel hasar bufflıyor bu arada. Yani sağlam bir Gothmog güzel bir ordu komutanı olur. Yani balinaların elinde. Şöyle baktığım zaman rakip bizden çok güçlü olmasına rağmen güzel bir avantajla bence olayı kapatmışız. Evet dostlarım, burada da 84K'lık bir hasar var. Rakibi güçlü ya. Baksana abi, adamın rakibine bak. Ama sonuca bak. Anladın mı? İşte bunun bence en büyük sağlayıcısı direkt ölümsüz diyorum. Ölümsüz olduğu zaman kaçıştan dolayı çok fazla fayda sağlayabiliyorsunuz. Bunun sonucunda bu şekilde itemleri olan bir birim bile 84K vurabiliyor. Yani karşıda 138K vuran bir Gimli var. İtemlerine bak. Bir de buna bak. Şöyle baktığın zaman 60K'lık bir hasar var. Her zaman tabii ki yüksek vuramıyor. Ama genel olarak kullanmama sebepleri arkadaşlar millete güçsüz geliyor. Yetenekleri okuduğun zaman çok etkili gözüküyor. Çok böyle ortalığı dağıtacak gibi gözüküyor. Mesela bu arkadaş bakın şeytan eli yeteneğini vermek yerine dediğim gibi kral katili ve Moria Ork şefini fullese bence bu hasarlar daha da fazla olacaktır. Ama işte arkadaş tercih etmemiş ve şöyle baktığın zaman bunu da kullanmış. Bak Latar kullanmış adam. Önce bir rakibine bakalım. Rakibi mor itemli mi? Aynen. Rakibi de mor itemli. Ama baktığın zaman Azog 115K koymuş. Latar 133K. Yeteneklere bakalım bir. Nerede bizim Latar? Aynen. 60K vurdu. 71K kendisi vurmuş. Şöyle bir yetenekleri de mevcut arkadaşlar. Yani arkadaşımız biraz garip. Bunu nasıl keşfettim? Ona saldırırken keşfettim dostlarım. Şöyle görebilirsiniz. Burada mesela 21K vurmuş. Benim oynadığım hesabın itemleri de zaten belli. <laughs> Çok üst düzey. Burada mesela 21K vurmuş. Ama bir zahmet burada 21K vursun değil mi? Evet arkadaşlar, şöyle rakibine baktığımız zaman bu şekilde VK'dır. Bak adam da düşük. Bak Saruman, Sauron, hani adam da düşük ama bizim adama göre yine yüksek item bazında konuşursak. Burada da Azog 81K vurduğunu görebiliriz. Ama genel olarak 50K'nın üstünde hasar vurduğunu gördüm arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenerek bana destek olabilirsiniz. Yorumlarda düşüncelerinizi yazın. Anlamadığınız yerleri de yorumlarda yazabilirsiniz. Daha çok böyle videoların gelmesi için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bye bye.